Bodrum'un Umurça Mahallesi'nde bulunan bir sitedeki 13 hane mülk sahibiyle yaşadıkları sorun yüzünden 3 gündür elektrik hizmeti alamıyor. Bodrum'un Umurça Mahallesi, Rasattepe Sokak mevkiinde bulunan Dolphin Apart sitesinde 13 evde 3 gündür elektrik kesintisi yaşanıyor. Sitedeki 16 evi satın alan ve yurt dışında yaşadığı öğrenilen mülk sahibinin evleri satın aldıktan sonra kiracılara evlerden çıkması için 2-3 ay süre tanıdığı, vatandaşları evleri tahliye etmeye zorlamak için elektrik ve su aboneliklerini iptal ettirdiği iddia ediliyor. 3 gün önce elektrik panosundan evlere giden kabloların kesildiğini iddia eden vatandaşlar mağdur olduklarını ve ilgili kurumlara şikayet başvurusunda bulunduklarını söylüyor. Vatandaşlar site sakinleri arasında hasta olanlar, ilaçlarını muhafaza etmesi gerekenler de bulunduğunu ve muhafaza için ilaçları ya eczaneye ya da arkadaşlarına vermek zorunda kaldıklarını dile getiriyor. Vatandaşlar arasında çocukları okula gidenler de bulunuyor. Elektrik olmaması nedeniyle çocuklarının ders çalışamamaları konusunda da şikayetlerini dile getiriyorlar. Site sakinlerinden Gönül Uludamar, büyük mağduriyet yaşadıklarını dile getirerek sıkıntılarını şu sözlerle anlattı.
Yani şimdi ben bütün site adına mağduriyetimizi Allah aşkına anlatmak istiyorum. Benim arkadaşlarımla gittim, komşularımla. Ne savcı dinledi, kaymakamlığa gönderdi, kaymakamlık savcılığa gönderdi. Bir gün evvel emniyete gidildi. Oradan da vay yazışmalar olacakmış, savcılığa bildirilecekmiş de onun cevabı gelecekmiş. Arkasından Aydem'e gittik. Aydem de dedi ki bizimle hiç alakanız yok. Zaten elektrik yetersizmiş. Bu elektriğin önce takviyesi olması gerekirmiş. Ayrıca onun içinde bir şey yapılması lazımmış. Proje yapılması lazımmış. Eğer o kabul edilirse, işlemler de devam ederse 7 aylık bir süremiz varmış. Yani 7 ay biz elektriksiz kalmışız Aydem yönünden. Ama bunlar yönünden de biz işte her an çıkarılma tehlikesindeyiz. Çünkü mağdur ediliyoruz. Hatta ben tacize giriyor diyorum bu olay.
Annesinin insülin hastası olduğunu ve ilaçlarının muhafaza edilmesi gerektiğini söyleyen Efsun Balku ise şöyle konuştu.
Annem şeker hastası, misafir olarak geldi bana. Bir sürü insülin iğneleri var ve hepsi bozulmak üzere. Ben de onları hepsini komşuya bıraktım. Bir çanta ilaç var. Bundan iki tane ilaç. Hepsini arkadaşlarıma götürdüm. Yani.
Evlerin satın alındıktan sonra bir çıkarma politikası uygulandığını söyleyen Serkan Yatkınsa şunları ifade etti.
Burada kiracılar, 13 kiracı kalıyor şu an burada.
Burada bir tarih koydular. O tarihle bize tebligat gelmedi, herhangi bir şey gelmedi daha.
Hiçbir şey.
Ve bir bakıyoruz, dün geliyoruz akşamüstü bir anda elektriklerimiz kesilmiş. Soruyoruz. Mustafa Bey var buradaki yönetici, sitenin yöneticisi.
Bilgi yok.
Yani ben bilmiyorum ama yönetici olunca çok iyi yöneticilik yapıyorlar ama olaya gelince hiçbir şey yok.
Evet.
Biz yani kimle muhatap olacağımızı bilmiyoruz. Burayı alan şahıs beyefendi de yurt dışındaymış. Ama biz şu an mağdur.
Anjiyo tedavisi olan Mustafa Şimşek ise şunları söyledi.
Şu anda durumum 8 tane ilaç kullanıyorum. 3 tane kan sulandırıcı, bir kalp destekçi, 4 tane stent var bende şu anda.